Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Y K S puanınız düşükse ek tercihlerde tercih yapabilir misiniz? Birinci tercihlerde Y K S puanı düşük olanlar için bazı taktikler söylemiştik. Bunları ek tercihlerde de kullanabilir miyiz? Ek tercihlerde puanlar biraz yükselmiş. Peki ek tercihlerde de aynı yöntemi kullanabilir miyiz? Videomuzda Y K S puanınız düşükse nasıl tercih yaparsınız veya tercih yapabilir misiniz? Bu konudan bahsedeceğiz. Ek tercihlerde yaşadığınız bazı sıkıntılar da var. Videomuzun ilerleyen kısımlarında bu sıkıntılardan da bahsedeceğiz. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Ek tercihlerde puana göre tercih yapıyorsunuz. Herhangi bir sıralama ek tercih kılavuzunda zaten görmüyorsunuz. Puana göre tercih yapıyorsunuz. Ve Y K S puanınız üniversitelerin gerektirdiği, istediği puanlara, yani şurada gördüğünüz puanlara yetmiyorsa tercih yapamazsınız. Birinci tercihlerde bunu yapabiliyordunuz. Puanınız yetmese bile tercih listenize yazıp tercih yapabiliyordunuz ama ek tercihlerde bunu yapamıyorsunuz. Puanınızın yetmediği bölümleri yazdığınızda sistem kabul etmiyor. Yani mutlaka puanınızın buradaki yazdığınız bölümün puanına yetiyor olması gerekir. Birinci tercihlerde sıralamaya göre tercih yapıldığı için puanınız yazdığınız üniversitenin bölümünün puanına yetmese bile yazabiliyordunuz ama şu an ek tercihlerde puana göre tercih yapıldığı için puanınız yetmiyorsa bu yüzden tercih yapamıyorsunuz, hata alıyorsunuz. Peki Y K S puanınız düşükse tercih yapamayacak mısınız? Bunun başka bir yöntemi, yolu yok mu? Herhangi bir taktiği yok mu? Birinci tercihlerde bazı taktikler sizlere anlatmıştık. Ek tercihlerde de bu taktikleri uygulayabilir misiniz? Düşük puanlı veya puan gerektirmeyen bölümleri tercih edip tercihiniz geldiği takdirde üniversiteye kaydınızı da yaptırdıktan sonra ikinci üniversite olarak açıktan başka bir bölüme kayıt yaptırabilir misiniz yine? Evet arkadaşlar, ek tercihlerde de aynı taktiği uygulayabilirsiniz. Mesela ne şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar? Diyelim ki açık öğretimden bir bölüm okumak istiyorsunuz. Ancak puanınız istediğiniz bölüme yetmiyor. Yani tercih yapamıyorsunuz. Hemen şöyle açık öğretim bölümlerine bir bakalım. Puanları onların da bayağı bir yükselmiş. Açık öğretim bölümlerinin puanları da çünkü bayağı bir yükselmiş. Normalde birinci tercihlerde puanlar iki yüz ile iki yüz elli arası iken şu an baktığımızda iki yüz elli ile üç yüz arasında çıktığını görüyoruz. Açık öğretim bölümlerine de arkadaşlar açık öğretim yazarak, arama bölümüne açık öğretim yazarak hızlıca ulaşabilirsiniz. Mesela diyelim ki arkadaşlar sizler açık öğretimden herhangi bir bölüm okumak istiyorsunuz. Mesela diyelim emlak yönetimi okumak istiyorsunuz. iki yüz yetmiş bir puan gerektiriyor. Sizin T Y T puanınız da bu kadar yok. Yani bu bölümü tercih edemiyorsunuz. Veya burada gördüğünüz açık öğretim bölümlerinin hiçbirisini tercih edemiyorsunuz. Diyelim ki sizin T Y T puanınız iki yüz otuz. iki yüz otuz puana burada hiçbir açık öğretim bölümü olmadığı için tercih edemiyorsunuz.
Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyelim ki iki yüz otuz puana şuradan başka bir üniversitenin bölümünü tercih edebilirsiniz. Örgün üniversite tabii ki bu. Tercih kılavuzuna bakıp arkadaşlar buradan size gelebilecek olan kontenjanlarına falan da dikkat edin. Çok fazla kontenjanı olanları tercih etmeye çalışın. Puanınızın yettiği bölümleri, örgün bölümleri, bunlar örgün üniversitelerin bölümleri. Açık öğretime sizin puanınız yetmiyor çünkü. Puanınızın yettiği örgün bölümleri buradan tercih edebilirsiniz. Mesela iki yüz otuz puanınız varsa iki yüz yirmi dört puana bunu tercih edebilirsiniz. Tercih kılavuzunu iyice inceleyerek arkadaşlar buradan kontenjanı yüksek olanları tercih ederseniz daha iyi olur. Kontenjanı yüksek olan puanınızın yettiği bölümleri tercih edebilirsiniz. Örgün bölümleri tercih edebilirsiniz. Peki tercihlerinizi yaptınız diyelim. Örgün bölümleri puanınızın yettiği örgün bölümleri yazdınız. Daha sonraki süreç nasıl işleyecek? Açık öğretime nasıl kayıt yapacaksınız? Tercihlerinizi yaptıktan sonra sonuçların açıklanmasını bekleyeceksiniz. Sonuçlar açıklandığında yazdığınız üniversitelerden herhangi birisine yerleştiyseniz, yerleştiğiniz üniversite arkadaşlar kaydınızı öncelikle yaptırmanız gerekiyor. Çünkü ikinci üniversite kaydı yapabilmeniz için üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor öncelikle. Yerleştiğiniz örgün üniversiteye kaydınızı yapacaksınız. Kaydınız üniversite tarafından onaylanacak. Yani öncelikle üniversite öğrencisi olacaksınız. Üniversiteye kayıtlar da genelde E-Devlet üzerinden oluyor. Diyelim ki çok uzak bir yerde üniversite size çıktı. Kayıt yaptırmak için üniversiteye gitmenize gerek olmuyor arkadaşlar. Genelde üniversiteler E-Devlet üzerinden kayıtları kabul ediyor. Kaydınızı E-Devlet üzerinden yaparsınız ve kaydınız onaylandıktan sonra, üniversite tarafından kaydınız onaylandıktan sonra, yani üniversite öğrencisi olduktan sonra hemen açık öğretim fakültelerine ikinci üniversite kaydınızı yapabilirsiniz. Burada da şuna dikkat edin. İkinci üniversite kayıtlarının tarihleri var. İkinci üniversite kayıt tarihlerini kaçırmamalısınız. İkinci üniversite kayıt tarihleri içerisinde kaydınızı yaptırmalısınız. Açık öğretim fakültelerinin ikinci üniversite kayıt tarihlerine de hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Onu da gösterelim. Öncelikle şuna bakalım. Ek yerleştirme sonuçları yirmi beş Eylül'e kadar açıklanacak ve yirmi beş Eylül'de üniversite kayıtları başlayacak. yirmi beş yirmi sekiz Eylül arası e-kayıt yapılıyor. Yani E-Devlet üzerinden kaydınızı yapabileceksiniz üniversitelere, yerleştiğiniz üniversitelere. yirmi altı otuz Eylül arası da yine üniversitelerinizin kayıt şekline göre kaydınızı yapabileceksiniz. E-Devlet'te kaydınızı yapamadıysanız otuz Eylül'e kadar üniversitenin, kazandığınız üniversitenin kayıt şekline göre kaydınızı yapabileceksiniz. Yani üniversite kayıtları otuz Eylül'e kadar tamamlanmış olacak. otuz Eylül'e kadar yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yaptıktan sonra otuz Eylül'de üniversite öğrencisi olmuş olacaksınız. Yani ikinci üniversite kaydınızı yapabileceksiniz otuz Eylül'den itibaren. Peki ikinci üniversite kayıtları ne zaman bitiyor? Açık öğretim fakültelerinin ikinci üniversite kayıtları ne zaman bitiyor? Ona da hemen bakalım. Çünkü ikinci üniversite kayıtları bitmeden kaydınızı yaptırmanız gerekir.
İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin ikinci üniversite kayıtlarının bitiş tarihine baktığımızda arkadaşlar bir Ağustos'la on altı Eylül arası. Yani İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde ikinci üniversite kaydı yapamıyorsunuz. Çünkü kayıt tarihleri dolmuş oluyor. on altı Eylül'de kayıt tarihleri doluyor. Ek tercihler için herhangi bir uzatma olur mu ikinci üniversite kayıtlarında İstanbul Üniversitesi'nde bilmiyoruz. Herhangi bir uzatma olursa arkadaşlar onun bilgisini de yine paylaşırız. Veya üniversitenin sitesinden de ulaşabilirsiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin sitesinden de bakabilirsiniz. Bu üniversiteye ikinci üniversite kaydı yapacaksanız buradan kayıtların uzatılıp uzatılmadığı hakkında bilgi alabilirsiniz. Duyurusu mutlaka yapılır. Diğer üniversitelere bakalım arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin ikinci üniversite kayıt tarihlerine baktığımızda da bitiş tarihi arkadaşlar iki on, yani Ekim'in ikisine kadar süresi var. Ek yerleştirme ile üniversite kazandıysanız otuz Eylül'e kadar üniversite öğrencisi oluyorsunuz. Yani ikinci üniversite kaydı yapma hakkınız oluyor. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin ikinci üniversite kayıtları da iki Ekim'e kadar devam ettiği için otuz Eylül'den sonra iki Ekim'e kadar Atatürk Üniversitesi'nde ikinci üniversite kaydı yapabiliyorsunuz. Bu tarihlerde biraz uzatma da olabilir arkadaşlar. Yine üniversitenin sitesinden takip edin. Ama sizler uzatma olmayacakmış gibi otuz Eylül'e kadar kaydınızı yaptıktan sonra hemen ikinci üniversite kaydınızı da yaptırın. Anadolu Üniversitesi'ne bakalım arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi'nin ikinci üniversite kayıt tarihleri de arkadaşlar on yedi Ekim'e kadar devam ediyor. Anadolu Üniversitesi'nde ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. otuz Eylül'e kadar ek tercihlerle yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yaptıktan sonra on yedi Ekim'e kadar bayağı bir süreniz var. on yedi Ekim'e kadar Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. İkinci üniversite olarak arkadaşlar hangi bölümler var, ne şekilde kayıtlar yapılıyor, bunlarla ilgili kanalımızda videoları var. Her üniversitenin ikinci üniversite kaydıyla ilgili kanalımızda videosu var arkadaşlar. Ne şekilde kayıt yapacaksınız? Adım adım videolarını hazırladık arkadaşlar. Videolarımızı izleyerek ikinci üniversite kaydınızı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Y K S puanınız düşükse burada anlattığımız taktiği uygulayarak puanınızın yettiği örgün üniversiteleri tercih ederek daha sonra da tercih ettiğiniz üniversite geldiği takdirde yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yaptıktan sonra ikinci üniversite olarak açık öğretim fakültelerine kaydınızı yapabilirsiniz ve bu şekilde açıktan üniversite okuyabilirsiniz.